Selam arkadaşlar, Vector King'e hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City bölüm beşi şimdi çekiyorum. Diaz'ın Diaz'da
Not so pleased with yourselves now, huh?
şimdi Diaz bize en hızlı tekme, tekneyi istiyor, yani çalacağız onu direkt.
No more pigeon shit at my car, eh, Tommy?
Onu direkt yiyeceğiz. Yani onu çalmaya gideceğiz şimdi. Hemen koşalım. Arabaya bin. Ay, arabayı ne yaptım lan? Neyse. Şimdi ben video dışı birkaç kere denedim. Bu, bu, bu neydi? Tekne çalma görevi bayağı zor. Ama ben sizin için yine de yapma, size siz görün diye yapma yapacağım. Eğer yine de olmuyorsa video dışı yapacağım artık. Çünkü tekne çalma görevi yani Sony'yi öldürmekten görevinden daha zor, daha kolay. Sesini kısayım, telif yerim yoksa. Şimdi biz şimdi Vice Point'e geldik. Ha, geldik. Canım da yüzde yüz. Hemen şuradan piçe de sıkalım. Nerede, nereden sıkıyorsun or? Öyle mi? Hadi hemen içeri gir.
Al şu şunu. Tamam, geldik. İndirdik. Öl lan. Siz kimsiniz bana karşı geleceğiniz? Lan öl! Ben tekneye binelim. Bin. Konga'ya geri dön. Ha, polisler de peşimmiş. Tamam. Aldık sonunda be. Yemin ederim video video içi yapmaya başardım. Şimdi bu üç yıldız olduğum için de yukarıdan ateş ediyorlar. Hemen koş. Mükemmel. Kaç para verdin? dört bin. Ne diyorsun lan? dört bin ne? Kaç liramız oldu bizim şimdi? on dört bin yedi yüz yedi yüz iki. Biz silah almamız vakti geldi çünkü bayağı paramız var. Yani film stüdyosuna alacağımız kadar paramız var. Tamam, çok iyi. Şimdi Diaz'ın görev, şimdi Diaz'dan bir görev daha yapalım. Son görevi herhalde bu. Olabilir. Koş. Bunları vurmayın, benim adamlarım değil. Koş.
This is not here.
Hı, geldik. Ha, ne diyorsun?
Jack, plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh.
Şerefsiz, ne yapıyorsun lan? Ben onu satardım yine.
It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
Mal ya.
It's probably not plugged in.
Ne alaka lan?
Damn. No matter.
Mal.
I can buy a hundred more.
E, zengin olsam ben de öyle yaparım ama. En hızlı tekneyi al. Çal, ilk önce çaldırdın, şimdi aldıracağım mı pezo?
Aa, Lance Vance.
Let me guess. Thought I could use a guardian angel.
He.
We got some competition.
Heyecan başlıyor arkadaşlar. Diğer teknelerden ulaşmadan önce yata git.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Oyun dondu ha.
I like your style, man. Real fresh.
Siktir. Lan ne oldu? Ben de öldüm amına koyayım. <laughs> Bu öyle bir hata oldu ki oha. Yine Klasın Kramp falan filan diyecek. O yüzden hiç demeye gerek yok. Yine Lance Vance. Yine Lance Vance'in yanına gideceğiz. Görev yapma. Geç buraya da. Geç geç geç. Çok iyi anladım Lance Vance.
We got some competition.
İşte heyecan başlıyor arkadaşlar. Diğer teknelerden önce yata git.
sixty-five bracelets. So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
O hataya dikkat edeceğim.
I like your style, man.
Oyun yine dondu.
Real fresh. We have some sad news for you. It's time for the Lance Vance Dance.
Lan!
Discover the excitement of the science of music yourself.
Lance <laughs> ya oğlum. Kafayı yiyeceğim ya. Lance Vance. Üzgünüm ama ayağını kesmek zorundayım hemen. Gel lan. Ben sana sıkıyorum ama. Öl. Öl. Öl çünkü ya oğlum çok kötü saçmalarla görevi beceremedik ya. Oğlum bu görev de zor ya.
I think we got some competition.
İşte heyecan başlıyor. Diğer teknelerden önce yata git.
Domestibot. He's three. So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Normalde bu Lance Vance Dia Diaz'la çalışıyor.
I like your style, man. Real fresh.
Diaz, Diaz'ı öldürdükten sonra Sony ile çalışmaya başladı bu pezevenk.
Lance Vance Dance.
Lance Vance Dance.
But I still
Ne anlatıyorsun oğlum?
I tell them you are
Senin ismin zaten danstan geliyor.
our opportunity around your neck one Kind of woman is going to respect you.
Siksene onu.
Why I medallion.
Öldürsene. Öldü. Oğlum ben şu anda adamları yirmi beş kere öldürmüş.
All levels of masculinity. What you can say.
Benim nişancılığım iyidir bilirsiniz. Siktir git.
That needs to be said. We even sing medallions for the Casanova who knows music is the food of love. Bottle friends, dollhouses, diapers, whatever your interest. Medallion, medallion, you
Oğlum yürü yürü.
you can support it.
Hadi. No, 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 no. Diğerlerden önce yata gittik. Evet gittik. Yatın yanına geldik.
Watch yourself.
Dikkatli ol, her taraftan geliyorlar. Buna koyayım, bunlar kim lan? He şimdi lensmen sürüyor. Yani bot sürüyor, biz de onları vuruyor. Teknenin sağlığı. Öyle amına. Siktir. Öldü tamam patladı. Teknenin sağlığı değil. Lan yukarıdan mı geliyorsunuz? Gördüm. Öyle amına. Bekle sen yoksa. Patla amına yeter be. O patlıyor. Ha sen de ondan sıktı mı? Lan öl. Lan dibine geldim. Ölsene oğlum, benim nişancılığım.
Patladım mı? Hadi oğlum sen de bir gelemedin ya.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic. Well, thank you. See you around, Tommy. Okay, Mister Lance Vance Dance.
on bin. Gitti. Ulan hadi Diaz'ın da görevleri bitti. Tamam.
Where am I?
on bin verdi. Diaz ne yaptın lan? Bize kıyak mı geçtin bugün? Tam Diaz'ın görevleri bitti.
Pardonnez-moi.
Diaz'ın görevleri zordu ama Allah şükürler olsun bitti şerefsizin görevleri.
Don't tell anyone about this.
Koş hemen onun arabasına. Şeyler açıldı mı ya? Şunun havuzunun yeri. Açıldıysa M dört, M dört ile pompalıyı almak istiyorum. Ya açılmamıştır. Biz boşa gitmeyelim şimdi. on bin verdi oğlum. on bin çok fazla lan. Aslında bank, banka soygun, banka soygu görevinden elli bin veriyor. Ben niye on bin verdi diye abarttım.
So it says here, Vice City Civilian of the Year for nineteen eighty-five, Jenny Louise Craft.
Ve C kısmının görevlerine gidelim.
Hi, Maurice. This is such a lovely studio.
E, Kaptan Cortez'in yanına gidelim hemen.
How are you?
Great, great. <laughs> In fact, I'm fantastic. Did you see the sunrise this morning? It was gorgeous. I've been smiling all day ever since. <laughs>
Okay. Now let's get with the policy of ladies first.
Yani iki görev, iki görev Diaz'dan, iki görev de Cortez'den olsa çok iyi olur bence.
And since you seem to be the most pleasant person here, Jenny, let's start with you. You seem like a very happy person.
Dört görev bence ideal.
Oh, I am.
Really? Why?
Lan çek.
Well, life's great, isn't it?
Orospu.
<laughs> I mean, good things come my way because I hold each one close because I deserve it.
I bet you wouldn't be so cheery if you had the Black Plague. Jenny's living on fiction.
Ondan sonra şey görevlerini de yapalım.
Nuts like me, we see the world dark songs of the night, black nail polish, very tight black.
Şu Leon'un görevlerini. Yani küçük Halit, ay küçük Halitler diyorum.
Like, everything is great.
Kulübeler.
Like, well, like everything.
Constantinos, you're shaking your head.
Ben niye oğlum bunun niye sesi
I know, Maurice. I am.
Any particular reason?
kısılmıyor ya?
Yeah.
What then?
There's only one thing good about life.
Uh-huh, and what's that?
Death.
Death?
Bakalım gittik.
Yeah, and dying.
Şimdi gir bakayım.
That's good too. And black. And the moon.
Ha, ko ha, Kaptan Cortez'in yanına.
At least when you're dead, you can go around as an astral body and visit places like New Orleans. I love New Orleans. It's really hot and depressing.
Kaptan Cortez.
Oh, death is good.
Is it?
Lan polis Allah
Yeah.
What, if you're going to inherit a lot of money?
belanı vermesin ya.
Yeah, no, I mean, yes, but also if you can be positive and upbeat about things. I mean, like my parents were brutally murdered a few Years ago, yeah. And I was really bothered, but I kept smiling and I got a lot out of it. I'm a much better person today having dealt with that. They were killed so I could have a great personal experience.
Hemen geldik, tamam, çok iyi.
And I
Kim arıyor oğlum ya?
Yo, Tommy, it's Lance.
Hey Tommy Lance.
Yeah?
Evet oğlum senin duygu.
Nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Lance Diaz'ı öldürmemizi istedi. Yani artık öyle bir seviyeye geldiğimizi sandım. Hayır.
Yes, was pleased. I would like to meet you again.
Tank çalma görevi siktir ya. Git ve ordu tankını çal, emredersin. Ya çok zor görev bu ya. Neydi kolay da polisler çok fazla peşine geliyor ve çok uğraşıyorsun. Bir de bir de tank da yok. beş yıldız mı oluyorduk, dört mü? Ya da sonra yapalım. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer bunun gibi videolar daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp yandaki zil tuşunu açın. Görüşürüz. Bay bay.